Son olarak iki yıl önce gerçekleştirdiğimiz İstanbul İl Kongremize ilişkin verilen siyasi yargı kararı bu çaresiz çabaların son halkası olmuştur.
Cumhuriyet Halk Partisi seksen bir il örgütü olarak bir kez daha tekrarlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'tir. İl Başkanımız Özgür
Çelik, İstanbul'daki delegelerimizin iradeleriyle seçilmiştir. Mahkemenin aldığı karar bizler için yok hükmündedir. Bu kararı tanımıyoruz. Mücadelemizden bu kararı tanımıyoruz. Mücadelemizden bir adım dahi geri atmıyoruz.
İstanbul özgürdür, özgür kalacak. İstanbul özgürdür, özgür kalacak. İstanbul özgürdür, özgür kalacak.
Siyasi mücadele programına devam etmektedir. Partimiz Türkiye tarihinin ayakta kalan yegane tanığıdır. İlk kurultayımız olan Sivas Kongresi'nin toplandığı dört Eylül tarihiyle başlayıp partimizin resmi kuruluş yıl dönümü olan dokuz Eylül tarihine kadar sürecek Kurtuluş Haftamızda da mücadelemizi kararlılıkla büyütmeye devam edeceğiz. Bugün içinde bulunduğumuz zorlu ve çetin koşullar itibariyle de bu sene ilkini gerçekleştirdiğimiz Kurtuluş Haftası olarak kutladığımız dört dokuz Eylül haftasının siyasal anlamı daha da pekişiyor.
Siyasi ömrünü tüketmiş, milletin gözünden düşmüş küçük bir çıkar grubu on dokuz Mart darbesiyle ülkemizin geleceğine,
milletimizin iradesine ipotek koymayı istiyor. Darbeciler Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerden başlayan iktidar yürüyüşünü durdurmak istiyor. Milletimiz ise Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte Cumhuriyete ve demokrasiye sahip çıkıyor. Siyasi yargı operasyonları, iftiralar, kumpaslar, tehdit ve şantajlar milletin azim ve kararlılığının karşısında çaresiz kalıyor. Cumhurbaşkanı adayımızı, belediye başkanlarımızı, yol arkadaşlarımızı hapsetmek ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararlılığını ne de milletin iradesini zayıflatıyor. Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi milletle birlikte büyüyor. On milyonlar Türkiye'nin dört bir tarafında iradesine sahip çıkarken nasıl bir ülkede yaşamak istediğini, nasıl bir geleceğin hayalini kurduğunu da ortaya koyuyor. Değişim talebi sokaklara, meydanlara sığmıyor.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz!
Kurucu iradenin temsilcisi,
Her toplumsal kesimden, her siyasi görüşten, her meslekten yurttaşlarımızla bir araya geliyoruz. İkinci yüzyılın programını, halk iktidarının programını birlikte yazıyoruz. Bir yıl boyunca katılımcı ve dinamik bir süreçle sürdürdüğümüz parti programımızı güncelleme çalışmalarını tamamlıyoruz. Altı okumuzun Atatürk devrimlerinin
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Şimdi bu vizyonu hep birlikte inşa eden bizlerin ortak değerlerimizi, hayallerimizi ve hedeflerimizi ülkemizin gerçekliği haline getirmek zamanıdır. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı zamanıdır. Demokrasiyi inşa etme, her alanda adaleti tesis etme zamanıdır. Ülkemizi kalkındırma ve milletimizi özlemini çektiği refaha kavuşturma zamanıdır. Türkiye'yi dünyada hak ettiği yere taşıma zamanıdır.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu, yol arkadaşlarımız ve birlikte mücadele, mücadele ettiğimiz on milyonlarla ülkemizin gelecek güzel günlerini hep birlikte kuracağız, hep birlikte başaracağız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Birlikte yazdık tarihi, birlikte kuracağız geleceği. Teşekkür ederim.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Teşekkür ederim.
Hayır, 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 hayır.